Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize arkadaşlar.
Bugün birlikte Minecraft oynuyoruz yine. Arkadaşlar, Minecraft videosu çok beğeniliyor ve çok izleniyor. Acaba düşündük, sürekli Minecraft mı çeksek dedik de.
Ara sırada farklı oyunlarda çekelim.
Ama siz lan ne yapıyorsun oğlum, neyse.
İsterseniz.
Ya bir gelin, diğerlerini izlemiyorsunuz. Yani mesela biraz önce, biraz önce değil, bir gün önce bir Minecraft videosu izledik. Ay şey, ee, işte geçen, yani ne kadar önce bilmiyorum ama bir hafta falan önce bir Brawl Stars videosu yükledik.
Yükledik.
otuz beş görüntülenme. Bizim ilk Minecraft videomuz bir günde iki yüz görüntülenme aldı. Nedense gitgide düşüyor ama bilmiyoruz. Neyse. Önemli olan o değil. E şu an bakarsınız iki yüz mü diye ama şu an yüz kırk yediye falan düştü.
Bence çoğu bot.
Nedense herkes sildi mi ne yaptı bilmiyorum.
Belki YouTube ilk videomuz diye bot izlenme yapmış olabilir.
Yok yok. Ve hemen başladık derken siz neden başladınız? Aa, ne olduğumuzu unuttuk arkadaşlar. Herobrine. Evet. Aa bak, Herobrine karşıda, görüyor musunuz? Round bir.
Lan Can.
Oha, bir sürü zombi pig falan geliyor. Oh, sadece zombi. Lan oha. Siz neredesiniz?
Oo, her taraftan zombi geliyor.
Ben hepsine daldım.
Sanki her tarafta var. Benim zırhım var mı?
Lan ben ölüyorum.
Ben Herobrine'e dalacağım. Herobrine.
Herobrine dalma, önce zombileri bitirelim.
Ben Herobrine'e dalıyorum. Beni koruyun lan. Yanıma gelmeyin.
Ama ben öldüm. Zombiler benim.
Koruyun dedim.
Lan o bütün zombiler bana geldi.
Gel oğlum. Oğlum.
Oğlum ben bir şey vurdum. Lavın arkasına geçin, onlar gelirken ölüyorlar.
Can geri geldi. Nasıl?
Lavın arkasına geçtim bak.
Geliyorum.
Hadi hepsini öldürelim.
Taktik. Ama gelmiyorlar ki Can, bizim olduğumuz yere gel.
Oğlum gelebilsem.
Lavın arkasına, lava değmeden. Şimdi onlar gelirken ölecek, hiçbir şey yapmayın. Hani öyle olacaktı olsa?
Ya.
Öyleydi daha demin bak.
Ha tamam,
Ölüyorlar.
Yoksa şansa bir...
haklısın.
Bak öldüler.
Hepsi öldü mü? Voh dedi. Let's play. Bir daha oynayalım dedi lan. Ya bir daha aynı yere gidin. Çabuk çabuk çabuk. Lan kafamızda.
Oo!
Allah!
Lan bende kastı.
Neydi günahım?
Ben bir daha gittim.
Lan bana yardım edin.
Ben gittim baba.
Ben öldüm.
Aa, bu sefer farklı bir yermiş, sadece lavmış burası.
Onun...
Ben gitmeye çalışıyorum şu anda.
Allah'ım.
Oha, ben üst üste ölüyorum valla.
James hile yapalım mı? Oha, Thanos'un üç eldiveni var. Lan o ölümsüzlük totemi var mı?
Nerede?
Bir tane zombide ölümsüzlük totemi var. Bir de Thanos'un üç eldiveni falan.
Aa gördüm. Oğuzhan. Can. Can, seni koruyorum.
Lan.
Öldüm.
Allah.
Ölüp duruyoruz, bu ne?
Allah.
İçine bile girmeyin.
Ben hiç ölmedim.
Ben direkt içlerine girip dalıyorum biliyor musun?
Aynen gidi öldürebilirsin.
Aa bak bayağı öldürdük.
Ben on ben hiç ölmedim.
Bitirdik adamları.
Ben hiç ölmedim.
E sen tabii kaçtın. He, hep biz de aldık.
Hayır oğlum ben de daldım.
Aynen.
yirmi kişi öldürmüşüm.
Bak şunları öldürün, altın zırhlıyı alın.
Ben yüz kişi öldürdüm.
Durun ben Herobrine'i geberteceğim.
Şurada bir tane daha zor.
Tamam öldürdük.
Oha Herobrine'e vurdum, Herobrine beni gebertti. Ben öldüm. Ölmedim. Round üçte de iskeletler.
Lan bu. Bitir iskelet bunlar.
Oha çok iyi.
İyidir iskelet bunlar. Bara bara ba ba ba.
Oha tek atıyorlar lan.
Ne veriyor bana?
Bizi duramazlar.
Zehir mi ne veriyor bir şey?
Oğlum bunlar yanabiliyor.
Bunlar kolay.
Bunları lava doğru götürün.
Baksana bunları aldık bile. Kolay bunlar.
Evet de tek kötü kısmı zehir mi ne?
Bir dakika bir dakika. Wither veriyor. Wither ne? Wither diyor. Hemen öldürmeyin şunları. Yoksa yani ha, tamam neyse.
Ay oğlum zarar falan veriyor Karacan.
Bak size vurmasını e, şey yapmayın. Size vurmasına izin vermeyin.
Ben.
Bir tane kaldı.
Lan. Ya tamam bir part daha yok.
Onu da ben.
No my Wither skeletons. O powered zombi ne? Aman.
Oha bir sürü şey Apple.
Oha Herobrine gözlü bir zombi geldi. Bir zombi yalnız Herobrine gözlü. Yalnız birbirimize vuramıyoruz. O yüzden korkmayın yani şey yapmaktan. Hadi arkadaşlar yapacağız. Bize güvenin. Biz her zaman yaparız.
Ben ok atıyorum.
Ben ok atacağım. Cem de oradan vursun sıkıştırıyorum.
Siz şunu gebertin. Ben Herobrine'e vuracağım.
Lan Cem biraz yardım et. Ben ben tek savaşıyorum bununla şu an.
Herobrine'e vurulmuyormuş. Ben de geldim.
Kim demiş lan?
Herkes öldürsün bunu.
Ayıp bura.
Zaten Herobrine'in son kozu olabilir bu.
Lan nerede? Öldü mü? Son değil bence bu. En son bizimle yüzleşmek zorunda kalacak.
Lava götür. Lava götür.
O yanmıyor.
Ama o bug'da
Yo.
Bak yanmıyor.
kaldı.
Hayır o kendi yanmıyor.
Oha baktım.
O Herobrine. Herobrine zombi o yanmaz. Kaç vuruyor bir vuruşunda onu merak ettim.
Herhalde bir iki üç can vuruyor.
Ya oğlum siz ikiniz vurun, ben uzaktan ok yap atayım.
Var ya ha. Aynen.
Artık vuramıyorum ben.
Onu durdurun, üst üste vurun ki ilerleyemezsin.
Aynen ben de o sırada ok atayım. Çok güzel taktik. Siz sıkıştır <gasps> derken sıçtım.
Lan illa sana geliyor.
Aynen.
Bütün derdi sensin. Bana hiç gelmiyor.
E çünkü Oğuzhan biz savaşalım, sen uzaktan isabetsiz vuruyorsun.
Oha bir can ya cana geliyor ya o sana geliyor ama bana hiç gelmiyor. Bak.
Ben şu an sizi sadece izliyorum.
Neyse ben direkt ama yardım et.
Ben oha lan yardım etsenize.
Power. Bak bana gelmedi bak. Ben yakındaydım, gittiğin uzaktaki size gitti.
Oh be.
No. Oha. Bu ne lan? Dayanıklılık. Bu ne? Ne verdi bize?
Hey fight me Oğuzhan dedi.
Ay.
Oğuzhan fight me Oğ Oğuzhan bu senin savaşın. Çünkü bak Oğuzhan.
Hey fight me olsan dedi aynen.
Evet Oğuzhan sen savaşmalısın bununla. Oğuzhan senin savaşın bu. Biz yardım etmeyeceğiz. Yalnız dikkat et, bu timsah çıkarıyor. Ve sinir bozan.
Yom yardım et. Oğlum yardım edin.
O bu senin savaşın.
Ama biz sanırım vuramıyoruz çünkü senin savaşın.
Bir deneyin, bir deneyin.
Aynen vuramıyorum.
Baksana vuramıyorum.
Aynen vuramıyorum, özelliğimiz yok.
O alevde yanıyor ikide bir. O çok sağlam.
Aynen ben vuramıyorum, benim özelliğim yok.
Oğuzhan dikkat et, sinir bozan var. Oğlum sinir bozanları öldürün.
Aa kaçıyor. Burada bir delik var, oha delik.
Ben bayağı bir sinir bozan öldürdüm.
Ama ne vuramıyordun? Oha bir saattir bana dodge atıyor bu.
Oğlum şu sinir bozanları öldürün.
Ha cadı benle yüzleş demiş o sana.
Hmm.
O cadı değil ki.
İşte o şey ya.
Uyandırıcı.
Ben Herobrine dedi sandım ilk başta.
Oğuzhan öldür.
Öldürdüm.
Orada
Gırr dedi. İnşallah sıradaki ben olmam. It's time to me and this. Onunla savaşacağız sanırım.
Oh, geldi. Geldi. Işınlandı. Bir yere ışınlandı.
Kim? Final. Alır mıyız oğlum bunu?
nerede?
Alalım lan. Oha çok zor.
Oha. Lan. Oha o zombilerden.
Oha Herobrine tek atıyor.
Birisinin efsanesi var.
Oha yu.
Aa!
Oha.
Türk, hepimiz Türk, Türkiye.
Türk'ün gücü koçum.
Türk gücü lan.
Türk gücü oğlum.
Herobrine adam oldu.
Siz kime hafife alıyorsunuz oğlum? Bak aldık bile sizi. Almadık ama olsun. Yakınız.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes besmele çeksin.
Herobrine. Herobrine gel. Herobrine. Önce şu küçükleri öldürün, en son Herobrine. Hayır. Hepsi bana dalıyor ama ölmüyorum.
Ya adam olun lan.
Geberin. Arkadaşlar çok eğlenceli.
Arkadaşlar bakın.
Herobrine'i gebertiyoruz.
Herobrine'e dalın.
Oğlum hepsi bende. Hepsi bana dalıyor.
Hayır dondu.
Herobrine'e dalın.
Arkadaşlar nedense fotoğrafını çektim ya.
Ben Herobrine'e dalıyorum.
Herobrine yanmaz sanırım. Aa bir canım kaldı.
Herobrine'i öldürüyorum.
Size yardım etmeye geliyorum. Küçükler geberin.
Herobrine hadi. O Herobrine'i öldürüyorum lan.
Ben küçüklere dalıyorum.
Herobrine canımı indiremedi. Herobrine ne oldu lan?
Herkes
Ne oldu oğlum?
Hadi lan.
Ne oldu Nikola?
Lan arkadaşlar yine.
Ne oldu Nikolay? Sana olmak ne kolay.
Elma yiyin, büyülü elma yiyin, büyülü elma.
Ben yedim. Ben bir daha yiyeceğim büyüleri.
Oğlum yanıyor lavda, yalava atın.
Hayır, bakta kaldı, bakta kaldı.
Ben okla vuracağım.
Hadi oğlum öldürelim. Bir tane daha magma var.
Ne oldu lan? Oğlum bana vuramıyor Herobrine, engelliyor.
Ne oldu oğlum Herobrine? Ne oldu ha?
Oğlum vuramıyor bana, ben engelliyorum.
Oğlum sen kime şekil?
Herobrine bile bana vurmuyor. Adam ol lan.
Ben Herobrine'e uzaktan vurdum. Gel buraya. Hadi dalıyorum arkadaşlar hepiniz.
Haydi hepimiz. Arkadaşlar bunu yenersek çok büyük bir başarı olacak. Herobrine'e öl... Oo bitti. Ay pardon, Oğuzhan ölmüş. Ben de şey öldü sandım.
Geri geldim lan. İntikam almaya.
Bir, bir ölümümüz bir.
Aynen. Arkadaşlar çok eğlenceli ya.
Aynen.
Çünkü siz çok
Biraz kısa. Wow. Lan adam öldükten sonra konuşuyor. Şey gibi, biri ölüyor, öldün yazısı çıkıyor. Yeee, kon. Okuma <laughs> okuması zor.
Congratulations. Başarılar.
Okuduğunuz için teşekkürler diyor.
Oynadığınız için teşekkürler diyor.
Arkadaşlar siz de izlediğiniz için teşekkürler eğer izliyorsanız. Tabi duyuyorsanız izliyorsunuz. Like atıp abone olursanız bir de şuradan çok seviniriz. Şuradan bir abone olup like atın lütfen. Abone olmadıysanız lütfen like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Oha, click the buton diye.
Bunu yaptık. Play dediğimizde sanki bir daha oynarız. Neyse bay bay arkadaşlar.
Oğlum çok.